Yalnız hissiyat var, süper. Hoppa! Oh yeah! <laughs> Çok iyi be. Woohoo! Oh, işte bu. İşte bu. Fanatec D D iki inceleme video serisinin ikinci bölümündeyiz. İlk bölümde masa üstünde statik olarak size özelliklerinden bahsettik. Hem base'in hem de direksiyon setinin. Bu bölümde arkadaşlar piste çıkacağız ve gerçekten sürerken bana ne hissettirdiğini, araçtan gerçekten mantıklı ve bir nevi beni tatmin edebilecek verileri alabilecek miyim onları göreceğiz. Peki bu mantıklı veriyi alabilmek için neredeyiz? iRacing'deyiz. Pistimiz Montreal Gilles Villeneuve pisti. Niye bu pisti seçtim diye soracaksınız. Bilmiyorum Accuforce videosunu izlediniz mi ama orada da aynı şekilde bu pistteydim. Ve bu pistin içerisindeki bombeler, tümsekler, curbler, apexler hepsi böyle bir nevi aslında bize gerçek hissiyatı verebilir mi, veremez mi? Ya bir nevi direksiyon setini zorlayacak bir pist olarak gördüm, düşündüm ve yine aynı şekilde yapacağım. Araç bir tanesi yumuşak, homojen G T dört aracı, Porsche Cayman G T dört Club Sport. Diğeri ise safkan, raw bir Formula yarış aracı, Formula üç buçuk Dallara Renault aracını kullanıyor olacağız. Ve bu iki aracı aslında denememin veya iki farklı aracı denememin sebebi de şu: İki farklı araç içinde farklı direksiyon ayarları yapıyor olacağım. Onun da sebebini zaten sürüş esnasında sizlere anlatıyor olacağım. Biliyorum heyecanla bekliyorsunuz ve çoktandır da sürüş videosu çekmedik. O yüzden ah, hiç uzatmadan bence başlayalım. Evet, Porsche Cayman G T dört Club Sport aracıylayım. Gilles Villeneuve pistindeyim, Kanada'yım. Ve aslında şu, e, ilk turumda tabii yavaş gideceğim, araç daha sonuçta ısınmadı, lastiklerim soğuk. Bir nevi aslında direksiyondan neler yapabilirim onlara da size bahsetmek istiyorum. Şimdi şuradaki menüyü değiştirdiğim zaman şimdi Setup beş diye bir şey çıkıyor karşıma. Bu hani size bahsetmiştim ilk bölümde beş tane profil yükleyebiliyorsunuz ya aslında direksiyon içerisinde. Bu sonuçta ben şu anda beşincisini kullanıyorum ve beşincisini değiştirmek istiyor muyum diye bana bir nevi soruyor. Alttaki sonuçta toggle'la da, ya joystick'le diyelim onu, hangisini değiştirmek istiyorsam orada bana seçeneklerini soruyor. Tabii ben beşteyim. beşin içerisinde de hemen diyor bana sensitivity olsun, force feedback ayarı olsun, F F B yani force feedback linearity, daha sonrasında natural damper, natural friction, ondan sonra F F B interpolation, daha sonrasında F F B intensity, force feedback, spring effect, damper effect, brake level indicator, shock vibration, M P S function, A P M mode gibi gibi, yani bilmiyorum kaç tane oldu şu anda saymadım ama gerçekten sürüş esnasında değiştirebileceğim Baya baya bir parametre var. Ve zaten e, şimdi şunu da belirtmek istiyorum. Ben bir nevi aslında bu direksiyon ayarlarını bu arabaya, bu piste göre yaptım. Ama e, Formula üç buçuğu kullanırken birkaç değişiklik yapacağım. Ve hangi değişiklikleri niye yapacağımı da aslında size belirtiyor olacağım. Evet, bence yavaştan hızlanmaya başlayalım. Ve direksiyonun bana gerçekten verdiği hissiyatı olabildiğince sizlere hissettirmeye, anlatmaya çalışacağım. Peki, ilk viraja geliyoruz. Fren yapıyorum. Hemen sekiyor. Çok ilginçtir. R Factor ikide aynı o birinci virajın çıkışında ikiye girerken bir tane tümsek var. Böyle hoplama gibi bir şey var. Çöküyor sanki yol orada. Tıpatıp aynı hissiyat burada da var. Çok güzel. Güzel bir detay bu yani. Apex'leri, evet, içerideki körbleri çok güzel hissediyorum. Körbden düşer düşmez araba bir anda savruluyor. Direksiyona bir ağırlık geliyor. Çok inandırıcı. Gerçekçi yani. Arkası savrulduğu zaman, arkası mesela frene basıyorum ama arkası biraz boşalıyor. Hemen direksiyon kendi kendine boşalmaya başlıyor. Doğru bir hissiyat yani. Bu çok önemli. Arkasının kaydığını sırf görsel olarak hissetmek veya anlamaktansa direksiyonun verdiği feedback'le de bunu anlayabilmek gerçekten çok büyük bir avantaj. Önü kaydığı zaman da keza aynı şekilde boşalıyor direksiyon. Büyük tümseye çıktığın zaman da aynı şekilde daha da sert vuruyor. Şimdi biraz daha sert bir frene basacağım. Araba yalpalanıyor. Araba yalpalandığı zaman hemen direksiyona bir boşalma var. Bu, bu bana çok aslında gerekli bir feedback. Niye? Çünkü arabanın aslında hafiflediğini hissediyorum. Araba hafifleyince ne demek? O zaman bir nevi altındaki grip, yani lastiklerin aslında temas ettiği e, miktar bir nevi azalıyor. Yani en azından dengesi, dağılımı azalıyor. Bu da aracın o esnada aslında tutunma gücünün daha az olduğunu, daha yetersiz olduğunu ve biraz böyle bir nevi diken üstünde olduğunu söylüyor. Evet. Tümsekten atlarken de düştüğümüz zaman tümsekten direksiyon kaldığı açı, ondan sonra aslında araçla, hani aracın baktığı istikametle direksiyonun baktığı istikamet bir nevi örtüşüyor. Şimdi biraz daha zorlamaya başlayacağım. Bu dışarıdaki apex'ler galiba aşırı aşırı e, muntazam bir şekilde e, yapılmış. Çünkü onları çok hissetmiyorum ama içeridekileri aşırı hissediyorum. Evet, dışarıdaki curb'ler çok hissedilmiyor. Belki gerçekten çok düzler. Gerçek hayatta olduğu gibi. Sesi geliyor, titreşimi geliyor ama feedback olarak mesela gelmiyor. Ama içerideki dediğim gibi apex'ler aşırı derecede inanılmaz feedback veriyor ve direksiyon canlı. Fazla direct diyebilirim yeri geldiği zaman.
Direksiyonun, işte, düzlüklerdeki tümseklikler, küçük küçük bombeler hepsini çok rahat bir şekilde hissedebiliyorum. Hakikaten avantaj. Hoppa. Bu arada zaman kasmıyorum. E, öyle muazzam da bilmiyorum aracı açıkçası. Çok tanımıyorum ama e, en azından bu iki araç arasındaki e, farkı size anlatabilmek için e, en azından yeterince kadar bilgiye sahip olduğumu düşünüyorum. Şimdi direksiyonun kendi içerisinde bir takım yazılımlar var. İşte Dynamic F F B, yani sürat arttıkça, direksiyon açısı değiştikçe bir nevi aslında e, size sunduğu force feedback de kendi içerisinde değişik, değişkenlikler gösteriyor. Onu da birazdan anlatıyor olacağım. Şu virajı aldıktan sonra hop tümsek, hoppa! <laughs> Bu çok iyiydi. <laughs> Yani araç hızlandıkça mesela direksiyonu çeviriyorum böyle, herhangi bir yalpalanma olmuyor. Kendi kendine hemen düzeltebiliyor. Bu çok büyük bir özellik. Vallahi arkadaşlar ben keyif alıyorum. Yalan yok. Arkası kaydığı zaman hemen hissediyorum. Hemen hissediyorum. Direksiyon boşalır. Ya direksiyon boşaldığı an hemen ekranla mantıklı veri üretiyor olması, bana bunu gösteriyor olması, bana bunu hissettiriyor olması gerçekten muazzam bir his. Biraz kayan, süzülen arabayla gidiyoruz sonuçta. Birazdan da tutan bir arabayla gidiyor olacağım. Ey, arkası da kayıyor bu esnada. T C'ye çok güveniyorum sanki. Neyse devam. Ama genel olarak verdiği veriler mantıklı. Bu da benim için çok önemli. Hakikaten ekranla... Hoppa, çok fazla çıktım o körbe ve elimi de itti. <laughs> Vites değiştirmeyi unuttum. Peki. Yani gerçekten verilen veri ve en azından verilen hissiyat ekranla örtüştüğü zaman ve aracın dinamiklerle örtüştüğü zaman demek ki olmuş demektir benim için. AccuForce'u kullandığım zaman da aynı haz yaşamıştım. Bu Fanatec Direct Drive iki direksiyon setini de kullanırken tıpatıp aynı hissiyatı yaşıyorum. Ha, şimdi şöyle bir şey var. Onu biraz anlatacağım. Bu daha pürüzsüz. Onun sebeplerini zaten kapanış konuşmasında da anlatıyor olacağım. Tekrar şu iki apex'i hissedeyim. Hoppa. Hoppa. Çok güzel. Gerçekten çok güzel. Peki. Huh, güzel güzel. Hiç uzatmıyorum arkadaşlar. Gelin şimdi Formula üç buçuğa geçelim. Oradaki hissiyatı da en azından sizlere verebilirim diye ümit ediyorum.
Evet, nispeten <laughs> uysal bir Porsche Cayman G T dört Club Sport'tan sonra bunu kullanmak hakikaten nasıl olacak şu anda bilmiyorum ama e, çok farklı bir canavarlayız şu anda, onu size söyleyebilirim. Şimdi bu bir single seater, bu bir yarış aracı. Yere çok daha yakın, çok daha hafif, çok daha güçlü, çok daha iyi hızlanabiliyor, çok daha iyi durabiliyor, daha iyi dönüyor virajları. Üstünde downforce var. Sert süspansiyon tabii ve bunların hepsinin toplamı bana direksiyonda çok farklı etkiler hissettiriyor diyeyim. Yani sonuçta bir tepki veriyor bana buna, bunlara beraber. Şu anda mesela Porsche'nin ayarlarına bakıldığı zaman bu biraz ağır kalıyor. Daha doğru bir hissiyat almak istiyorum. Bu kadar mesela raw bir hissiyat almak istemiyorum veya bu kadar sert hissiyatlar almak istemiyorum. Çünkü bazen hakikaten gerçekçi olmuyor bu arada. O yüzden bir takım ayarları değiştirmek zorundayım. Bunu tekrar tekrar söylüyorum. Şimdi düzlüğe çıkarken bir takım ayarlar değiştireceğim ve niye değiştirdiğimi size söyleyeceğim. Şimdi genel olarak force feedback zaten daha fazla olacağı için hemen değiş direksiyona geçiyorum burada. Force feedback ayarımı altmıştan elliye çekiyorum. Bununla beraber natural damper'ı biraz daha damping'ini artırıyorum. yirmiden yirmi beşe çıkaracağım. Biraz daha enterpolasyon vereceğim. Ufak pikleri onları süssün diye. Enterpolasyonu da yediden sekize çıkaracağım. Tamam. Bu ayarları şimdi yapıyorum. Bu ayarlarla bu aracın daha rahat kullanılacağına inanıyorum. Ki öyle olacak zaten. Evet, turumuza başlayalım şimdi. Ha, bu sesi çok özlemişim bu arada ya. Bu ses gerçekten özlediğim bir ses çünkü bu araç aslında benim eskiden yarıştığım G P iki aracın bir nevi küçük kardeşi. İçerisinde de sonuçta Renault motoru var, yine Dallara şasisi. Ve sesler gerçekten çok benzer. Tabii bu arabayı kullanırken ne kadar konuşabileceğim onu da, o da başka bir soru işareti. Ama Apex'lere çıktığım <laughs> zaman gerçekten sallanıyorum. <laughs> Gerçek hayatta da bununla karşılaşırsınız bu arada. Yani gerçek hayatta bu aracın Apex'in üstünden böyle atlaması, uçması biraz daha normal yani. Ah, Cayman'den sonra biraz evet zor bunu kullanması. Peki. Downforce arttıkça direksiyon ağırlaşması gerçekten çok güzel bir his. Ah, sesi gerçekten özlemişim. Peki. Şimdi G T dört aracındaki gibi bir yalpalanma yok. Çünkü sonuçta araba o kadar hareket etmiyor. Ama hız arttıkça direksiyonun sertleşiyor olması tabii Porsche'de olmayan bir şey.
Şimdi aynı Porsche'de de söylemiştim. Düzlükte giderken mesela şimdi Dynamic Force Feedback'in çalıştığı yer, direksiyonu çeviriyorum, bırakıyorum, çeviriyorum, bırakıyorum, çeviriyorum. Kendi kendine sallanmak istiyor. Tabii arabadan arabaya bunun ayarını değiştirmek gerekir. Ama ne olursa olsun size tavsiyem düzlükte bir direksiyonu bırakmayın. Oh, peki devam edelim. Şimdi pedal setim de bu arada güzel bir pedalım var. Fanatec V üç pedalları. O da Fanatec'in en üst düzey pedal seti. Fren modülasyonu ge-, konusunda gerçekten tercih ettiğim bir pedal setlerinden bir tanesi diyebilirim. Bilmiyorum, bütün sallantılar size geliyor ama ben burada bayağı <laughs> sallanıyorum. Bir yandan da yoldan çıkmak istemiyorum. O yüzden gerçekten nazik kullanmaya çalışıyorum. Konuşarak bu aracı sürmek kolay değil. Başka araçları belki kullanabiliyorum konuşarakken ama bu pek öyle olmuyor. Aynı G T dörtte olduğu gibi dışarıdaki körblerin hissiyatı çok yok. Sesi geliyor kulağıma, titreşim de geliyor ama hani böyle bir vurma, çekme gibi bir şey yok. Peki. Şimdi son virajda, uzun düzlükten sonra son virajda apex'lere çıkacağım. O büyük körblere çıkacağım. Pardon, hatta apex mi dersin, sosis mi dersin, büyük sosis mi dersin bilmiyorum ama onlara çıkacağım ve direksiyonda bakalım nasıl bana bir hissiyat verecek merak ediyorum. Hadi çıkalım. Hoppa. Hoppa. <laughs> Güzel, güzel. Yani ah, gerçek hayatta çıkmak ister miydim onlara bilmiyorum ama <laughs> en azından burada çıktığım zaman bir hissiyat alıyorum. Peki. Gelin bir son turumuzu atalım. Yani aynı bu arabada da e, ekranda gördüğüm titreşimler ile direksiyona gelen titreşimler çok harman ve mantıksız bir şey yok. Bunu, bunu gerçekten görebilmek ve hissedebilmek ve beynin o senkronu aslında kendi içerisinde oluşturabilmesi, görebilmesi ve bir nevi mantıklı dataya çevirmesi gerçekten çok büyük bir avantaj. O yüzden bu direksiyon seti gerçekten sürüş zevkinize kesin bir şey katar. Evet, yani yirmi beş Newton'un yirmi beşini kullanmıyorsunuz. Şu anda zaten kullandıklarım, kullandığımız en fazla belki dokuz ondur. Ama burada önemli olan şey mantıklı, doğru ve sizin gerçekten kafanızda bir e, tecrübeyle yorumlayabileceğiniz bir data gelmesi. Yani her şey tabii mantıklı olmuyor aslında. Niye tecrübe? Çünkü bazı şeyleri biliyorsunuz az çok. Tecrübelisiniz, bunu denemişsiniz, bunu, bunu başka şeylerde hissetmişsiniz ve bir nevi aracın ne yapması gerektiğini siz sonuçta biliyorsunuz. Ah, bilmiyorum. Bayağı sürerim ben bunu. Birkaç saat durmadan giderim ben bu haliyle. Ama gitmeyeceğim çünkü yoksa bu video çok uzar. <laughs> Peki. Evet, şimdi sağa çekelim ve gelin biraz yorumlayalım şu direksiyonu. Evet, iki tane birbirinden çok farklı aracı Gilles Villeneuve pistinde denedik ve aslında bir nevi direksiyonun bize sunduğu datanın, verinin, hissiyatın aslında ne kadar mantıklı ve tutarlı olduğunu gördük. Niye diye soracaksınız. Çünkü iki tane birbirinden tamamen farklı aracın verdiği hissiyat, tepkimeler zaten çok zıt ve çok farklı. Yani biri işte daha ağır, biri daha yumuşak, biri daha sert, biri daha hızlı, downforce var yok vesaire vesaire. Şimdi bunların zaten bize sunduğu farklılıklar direksiyona geldiği zaman biliyoruz ki ve anlıyoruz ki demek ki doğru bir şey yapılmış. Ve hakikaten ben kullanırken bu hissiyatı yaşadım. Evet, ayarları, parametreleri ona göre biraz düzenlemek gerekiyor ama şöyle bir şey var arkadaşlar, şöyle bir gerçek var arkadaşlar. Bunu her araba için yapmanız lazım ve her pist için yapmanız lazım belki. Çünkü neticede yapacağınız ayar sizin için yapılacak. Siz kendinizi ayarlayacaksınız. Yani verinin, datanın veya hissiyatın en iyi şekilde size nasıl en doğru ve bununla beraber en rahat hissettirdiğini ancak siz bilebildiğiniz için ayarı ona göre yapacaksınız. Yani kafanızı çok karıştırmak istiyorum çünkü herkesin hissiyatı farklı ve herkesin beklentisi farklı. Bazı insanlar belki force feedback'i yüksek tercih ediyor, bazısı belki titreşimi daha çok tercih ediyor veya belki bazısı olabildiğince az force ve hissiyatla gitmeyi tercih ediyor. Ama ne olursa olsun yapacağınız ayarlar, yaratacağınız profil sizin için olmalı. Bu direksiyon setinin aslında size sağladığı şöyle bir avantaj var. Şimdi normal işte her oyunun sonuçta recommended, yani tavsiye edilen ayarları var, bir default ayarı var vesaire vesaire ve siz tabii ki sürerken bunu deneyimliyorsunuz ve aslında size göre aa, şu mantıksız veya şu mantıklı, şunu değiştireyim diyebiliyorsunuz. Bana göre direksiyon setiyle bunu yapabiliyor olmak, canlı bir şekilde yapabiliyor. Yani sürüş esnasında bunu bütün parametreleri değiştirmek zaten muazzam bir hürriyet ve bir artı. Gerçekten beş tur arka arkaya atıp işte şunu değiştiriyorum, deniyorum. Değiştiriyorum, deniyorum. Ve bunu yapa yapa zaten hem deneme yanılma hem de aslında direksiyon setinin bir nevi özelliklerini, karakteristiğini anlamaya çalışıyorsunuz ve anlıyorsunuz aslında. Bunu anladıkça zaten başka arabaları, başka pistlere göre, başka sürüş stillerine göre ayarlamak zaten çok daha kolaylaşacak. Bir de biliyorum şimdi hepiniz soruyorsunuz yirmi beş Newton metrenin aslında kaçını kullanıyorsun? Ah, şimdi tabii sizi üzmek istemiyorum ama E, bu ekran sayesinde canlı bir şekilde direksiyon ürettiği torku zaten görebiliyoruz. Ve sürüş esnasında arkadaşlar gerçekten gördüğüm Newton metre tork değerleri sekiz, dokuz, on en fazla. Yani başka araçlarda başka ayarlar denerken on üç on dördü gördüğümde oluyordu ama inanın bana işte on bir on ikinin üstüne çıkmaya başladığınız zaman yorulmaya başlıyorsunuz. Sizi zorlamaya başlıyor ve daha önemlisi yorulmakla beraber aslında siz ne kadar direnç oluşturmaya çalışsanız bir nevi aslında hissiyatınız da azalıyor. Yani siz direnç göstermeye çalışırken ve direksiyon çevirmeye çalışırken aslında verdiğiniz güçten dolayı, yani kullandığınız kas kuvvetinden dolayı aslında aradığınız o küçük pürüzleri, hissiyatları hissedemiyor ve bir nevi sağırlaşıyorsunuz. O yüzden yüksek force feedback'li kullanmaktansa aslında belki daha az force feedback'li ama en azından aracın hissiyatını doğru hissedebildiğiniz ayarlarda kullanmak çok ama çok daha önemli. Yani özetle ayar yaparken güç yerine daha çok doğru frekansı bulma konusuna özen gösterin derim. Şuna değinmeden aslında bu içeriği bitirmek istemiyorum. Şimdi yarış araçları içerisinde işte normal hidrolik direksiyon kullananlar da var, kullanmayanlar da var. Hissiyatları gerçekten birbirinden çok farklı. Mekanik işte aksamla direksiyon çeviren sonuç sistemler var. Hidrolik servolarla çeviren sistemler de var. Bu direksiyonun size sunduğu avantajlarından bir tanesi bu. Gerçekten hangi mekanik yöntemle veya aksamla sürüşü hissetmek istediğinizi bir nevi ayarlarla belirleyebiliyorsunuz ve benim şahsen belki bu direksiyon setinde en çok etkilendiğim belki özelliklerden bir tanesi de buydu. Biliyorum bu kişiselleştirme olayını çok tekrarladım ve çok hani üstünde duruyorum ama gerçekten arkadaşlar yani direksiyon profilini veya parametreleri aradığınız sürüş hissiyatına göre ayarlamalısınız. Bundan önce biliyorsunuz Accuforce V iki Pro e, direksiyon setini incelemiştik. O da çünkü Direct Drive teknolojisini kullanıyor. Aynı bunun gibi. Şimdi soracaksınız bana arasındaki farklar nedir? Aslında çok basit. Bu sonuçta servo motoru kullanıyor. E, Accuforce V iki Pro e, stepper servo motoru kullanıyor. Teknolojik olarak farklılar ama yine bakıldığı zaman özetle Fanatec'in D D iki direksiyon seti çok daha pürüzsüz, çok daha homojen ve sanki aslında bu bahsettiğim ayar skalasını belki daha iyi yönetebilecek bir sisteme sahip. Tabii bahsetmiştim, Accuforce aslında yazılımsal olarak teknolojik dezavantajını kapamaya çalışıyor. O yüzden halen sanki böyle Sim Experience'ın sunduğu o ayarlama, o parametre menüleri var ya, sanki Accuforce'da biraz daha böyle yarışçının arayabileceği şekilde, ama ne olursa olsun Fanatec'in sunduğu yazılım, özellikle işte ön yüzü, ondan sonra parametrenin ayarlanması, kullanım kolaylığı zaten başka bir dünyada. Ben şahsen hiç bu kadar komplike, bu kadar e, üst düzey, bu kadar aslında e, teknolojik bir ne direksiyon kullandım ne de bir ayar menüsü panosu kullandım diyebilirim. Bütün bunların üstüne son olarak şunu söylemek istiyorum.
Adamlar yapmış. Niye? Çünkü gerçekten çok başarılı bir sistem yapmışlar. Bu sadece işte motorun gücü falan değil. İşte sunulan bütün ekosistemin birbiriyle harman çalışması, tuşların dizilimi, işte kullanılan malzeme, ergonomisi, yazılımı falan gerçekten şu ana kadar gördüğüm herhalde en üst düzey e, çalışmalardan bir tanesi. O yüzden e, Fanatec bu ürünü böyle geliştirdiği için gerçekten kendilerini tebrik ediyorum ve keşke bu ürünü e, yarın geri veriyor olmasam. Evet, üzülerek söylüyorum ki bu ikinci bölümün sonuna geldik. Umuyorum gerçekten benim kadar keyif almışsınızdır. Eğer beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basınız. Abone değilseniz eRacing Akademi'ye abone olun. Çünkü üçüncü bölümde bu direksiyon setini full force'ta, yani full bütün gücüyle test ediyor, deniyor olacağız. Ve beni ne kadar salladığını ve yoruyor olduğunu zaten göreceksiniz. Her zaman dediğimiz gibi arkadaşlar, simle kalın, takipte kalın, hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.